Arkadaşlar, Emir İnalbay'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün beklediğiniz üzere patatesli omleti artık yapıyoruz. Şimdi malzemeleri tanıtıyorum. Yumurta akı, tam yumurta, patates, light kaşar ve Hindistan cevizi yağı. Arkadaşlar, yumurta akını organik satın al nokta com'dan Emir İnalbay koduyla yüzde on indirimle alabiliyorsunuz. Ee, Hindistan cevizi yağım bitti. Organik satın aldan aldığım. Oradan da Hindistan cevizi yağı bulabilirsiniz. Ben bugün yurt dışından gelenle idare edeceğim. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar, şimdi bugün yapacağım patatesli omlet. Şimdi takip edenleriniz çok iyi biliyorsunuz. Çarşamba günleri gece yiyorum ben bunu bacak antrenmanından sonra. Kendime özel makrolar e, belirledim. Benim kendi yediğim direkt öğünü burada yapacağım. Makrolarını açıklamalar bölümünde yazacağım. Siz kendiniz değerlerle oynayabilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, yani bu aslında normal bir insanın iki kişilik yiyebileceği bir omlet de olabilir. Ben bunu bir kere e, çarşamba günleri akşamları yiyorum. Çok iyi biliyorsunuz zaten. Şimdi tartımızın başına geçiyoruz. Öncelikle arkadaşlar yumurta akı. dört yüz gram yumurta akı. Yumurta akını azıcık çalkalayacağız. dört yüz gram yumurta akından ortalama kırk gram gibi bir protein gelecek. Koyduk. İki tane de yumurta akımızı, tam yumurtamızı koyuyoruz. Bunları koyduk. Çırpıyoruz. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi pişirirken ne pişiriyorsak Hindistan cevizi yağı. Bir çay kaşığının tamamını koydum. Koyuyoruz. Koyamadığımızı yalıyoruz. Ondan sonra tavamıza güzelce yayacağız.
Evet. Birinci işlem. Arkadaşlar çok soruyorsunuz. Ee, patatesler öncelikle haşlandı. Burada yarım kilo patates var. Patatesleri haşladım. Haşladıktan sonra dilimledim. Bu şekilde atıyorum. Önce patatesleri bir süre daha haşlandıktan sonra pişiriyoruz. Şimdi arkadaşlar patates e, her gün kullanmıyorum. Haftada bir tükettiğim bir besin. Özellikle çarşamba günleri kullanmamın bir sebebi var. Çarşamba günü benim squat günüm. Çoğunuz biliyorsunuz. Squat çok yoğun şekilde, yani on beş yirmi set yapıyorum biliyorsunuz zaten. Korkunç bir elektrolit kaybı oluyor. Yani zaten glikojen depoları bitiyor. Glikojen depoları biterken korkunç bir elektrolit kaybı oluyor. Terle birlikte inanılmaz su kaybı oluyor. Patates arkadaşlar, yarım kilo patateste iki bin miligram potasyum var. Yani bu, bunu ben gece yediğim zaman müthiş şekilde beni toparlıyor. Tabii ki şu önemli. Yani ben gece patates yiyorum ama bu herkes için uygun olmayabilir. Bunu, bununla ilgili zaten çok defa yazdım. Yiyeceğiniz saati kendi vücudunuzu tanıyarak siz belirlemelisiniz. Ayrıca yarım kilo patateste yüz gram karbonhidrat bulunuyor. Patateslerimiz ya kısa bir süre haşlandıktan sonra dilimleri ayırınca kısa bir süre pişiriyoruz. Çok fazla değil. Biraz üstü altı biraz daha böyle bir belli bir kıvama gelsin, pişsin diye pişiriyorum. Yumurtamı çırpmıştım. Biraz daha çırpacağım. Yumurtamı üzerine döküyorum. Biraz daha size patates omletimden bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi soracaksınız hocam siz akşam yiyorsunuz, biz bunu ne zaman yiyeceğiz? Yani bu bir kere antrenman öncesi için çok güzel bir öğün. Antrenmandan bir buçuk saat önce bunu rahatlıkla tüketebilirsiniz. Tabii ki söylediğim gibi buradaki makrolar bana uygun. Yani size neyin ihtiyaç, neyin gerektiğini belirlemeniz lazım. Bu çoğunuza göre fazla olacak bir öğündür. Makrolarınızı kendinize göre iyi belirlediğiniz takdirde antrenmandan bir buçuk iki saat önce yenilebilecek çok güzel bir öğün. Onun dışında antrenmanı bitirdiniz. Antrenman sonrası için de güzel bir öğün. Çünkü bahsettiğim gibi İçerdiği potasyum çok ciddi bir toparlayıcı özelliği var. Onun dışında zaten patates sağlam bir karbonhidrat kaynağı. yüz gramında yirmi gram var. Yarım kilo var burada. yüz gram karbonhidrat içeriyor. Karbonhidrat ihtiyacınıza göre miktarı iyi belirlerseniz glikojen depolarınızı doldurmak için çok iyi bir karbonhidrat kaynağı. Arkadaşlar yavaş yavaş pişme kıvamına yaklaşmak üzere. Şu şekilde daha iyi pişmeyen yer kalmaması adına bu işlem önemli. Bu kıvama gelince arkadaşlar buradan deniz tuzumu alıyorum. Arkadaşlar deniz tuzu, kaya tuzu veya Himalaya tuzu öneriyorum size. Bu üç e, sodyum kaynağı bunlar, önemli sodyum kaynakları. Bunları tüketebilirsiniz. Tabii ki çok abartmamak şartıyla. Şu miktarda koyuyorum. Bu yeterli olacaktır. Şu an ne oldu bu? Şimdi patates potasyum içeriyor. Deniz tuzundan güzel bir sodyum almış oldu. E zaten yumurtanın beyazında, yumurtanın kendisinde zaten ciddi bir sodyum var. Yani ciddi aslında elektrolit içeren bir besin haline geldi bu. Elektrolitleri bünyesinde barındırıyor. Kaliteli protein barındırıyor. Biyolojik değeri çok yüksek. Yumurta. Tam yumurta barındırıyor. Yumurta beyazı barındırıyor. En kaliteli proteinler. Sağlam bir karbonhidrat kaynağı barındırıyor. E, yağ kaynağı olarak Hindistan cevizinin yağını aldı. E, yumurtanın e, sarısından güzel kaliteli kolesterol aldı. Karşınızda bomba gibi bir öğün oldu yani. Şimdi arkadaşlar bir de bu tercih meselesi, koymayabilirsiniz ama ben koymayı seviyorum. Biraz da zerdeçal koyuyorum ben. Yani zerdeçal zaten söylemeye gerek yok. Mükemmel bir baharat. Her şeye çok güzel tat veriyor. Faydalarını zaten yani internete yazdığınız zaman dünyanın en sağlıklı baharatları olarak sıralamada var. Yani hatta en sağlıklı olduğunu söyleyenler de çok. Şimdi geldik son işleme. Atayım mı? Geliyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Yandık. Büyük sıkıntı var şu an. İçerideki. İçeride. Hanım içeride duy duymasın. Temizlememiz lazım. Arkadaşlar e, minik bir aksaklık oldu. Hafif yere döküldü ama toparladım. İçerideki duymadı, sıkıntı yok. Şimdi Son işlem. on gram light kaşar koyuyorum. yüzde on yağ içeriyor. on gramda bir gram var. Hiçbir şey. Biraz daha pişireceğiz. Ee, kaşarlar tam eriyecek. Biraz sulu kalan yerler var. Sulu kıvamda seviyorsanız şu an oldu aslında. Ben tam pişmiş seviyorum. Hemen hemen hazır. Artık birazdan yememiz lazım. Zaten arkadaş, çekim yapan arkadaş yoksa beni yiyecek. Evet, hazır. Arkadaşlar omletimiz hazır. Yani gerçekten manyak bir şey bu ya. Yani özellikle çarşamba günlerine benim çok büyük bir anlam katıyor. Ya antrenman squat'ı yaparken böyle son setlerde falan bunu düşünmeye başlıyorum. Motivasyon artıyor yani. Müthiş. Şimdi arkadaşlar, biraz daha size bununla ilgili konuşayım. Şöyle, çok ağır idman yaptığınız günler tavsiye ederim. Antrenman sonrası yiyin bunu. Ama benim patateste gözlemlediğim şöyle bir şey var. Her gün tüketildiği zaman pirinç gibi değil, biraz vücut tepki veriyor gibi hissediyorum ben. Böyle biraz e, su tutumu mu desem, hızlı bir karbonhidrat çünkü glisemik indeksi yüksek. Vücut biraz negatif tepki verebiliyor her gün tüketimde. Dolayısıyla her gün değil ama çok ağır antrenman yaptığınız bir gün veya iki güne antrenman sonrasını özellikle koymanızı e, tavsiye ederim. Artık açız yani. Yesek mi? Evet arkadaşlar, bir çekimin daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşürüz. Kendinize dikkat edin.